Dünyanın en tehlikeli yerleri bazen savaş bölgeleri değildir. Bazen onlar özel jetlerle gidilen, zengin insanların tatil yaptığı, haritalarda küçük görünen ama sırları büyük olan yerlerdir. Bir ada düşünün. Dışarıdan bakıldığında cennet gibi, turkuaz deniz, palmiyeler, lüks villalar. Ama yıllar boyunca bazı insanlar bu adadan aynı kişi olarak dönmediklerini söyledi. Bazıları ise hiç konuşmak istemedi. Bugün anlatacağım konu bir korku hikayesi değil, bir şehir efsanesi değil. Mahkeme kayıtlarına geçmiş, dünyanın basınında yer almış, modern tarihin en karanlık skandallarından biri ve her şey tek bir isimle başladı: Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein finans dünyasında adı bilinen bir isimdi ama onu asıl güçlü yapan para değil, bağlantılarıydı. Politikacılarla görüşürdü, akademisyenlerle vakit geçirirdi. Zengin ve ünlü insanlarla aynı ortamlarda bulunurdu. Özel jetleri vardı, lüks malikaneleri vardı ve Karayipler'de kendine ait özel bir ada satın almıştı. Dışarıdan bakıldığında başarılı bir yatırımcıydı ama yıllar sonra açılan davalar bambaşka bir tablo ortaya koydu. Epstein hakkında ortaya çıkan suçlamalar şunlardı: Reşit olmayan kızların istismarı, insan ticareti, para ve vaatlerle genç kızları çevresine çekme, baskı ve manipülasyon. Bu suçlamaların bir kısmı mahkeme kayıtlarına geçti. Bazı mağdurlar resmi ifadeler verdi. Yani bu kısım komplo değil, belgelenmiş dava süreçleridir. Ama Epstein olayını dünyaca ünlü yapan şey sadece bu değildi. Asıl dikkat çeken yer onun özel adasıydı. Karayipler'de bulunan Little Saint James Adası, kamuoyunda bilinen adıyla Epstein Adası. Bu ada sıradan bir tatil yeri değildi. Girişler kontrol altındaydı. Özel uçuşlarla gidiliyordu. Davetsiz kimse alınmıyordu. Villalar, misafir evleri, özel plajlar. Her şey lüks için hazırlanmıştı. Ama bazı mağdurların ifadeleri adanın sadece tatil için kullanılmadığını söyledi. Bazı genç kızlar özel uçuşlarla adaya götürüldüklerini anlattı. Bazıları burada rahatsız edici davranışlara maruz kaldıklarını söyledi. Bu ifadelerin bir kısmı mahkeme kayıtlarına geçti ve ada zamanla skandalın sembolü haline geldi. Epstein adası hakkında yıllar içinde birçok iddia ortaya çıktı. İnternette dolaşan bazı iddialar şunlardı: Adada insan avı yapıldığı, bazı misafirlerin av gibi takip edildiği, ritüellerin yapıldığı, hatta insan eti tüketildiği iddiaları. Ama burada çok önemli bir ayrım var. Bu iddialar mahkemelerle kanıtlanmış değildir. Resmi belgelerle doğrulanmamıştır. Bunlar internet söylentileri ve komplo teorileri olarak kalmıştır. Ancak bu söylentilerin yayılmasının sebebi şuydu: Ada çok kapalıydı. İçeride ne olduğu uzun süre bilinemedi ve gerçek suçlamalar zaten yeterince ciddiydi. İnsanlar bilinmeyeni doldurmak için korkunç senaryolar üretmeye başladı. Gerçek olan şuydu: Bazı genç kızlar istismar gördüklerini söyledi. Bazıları para karşılığı susturulduklarını iddia etti. Bazıları korktuklarını anlattı. Ve bu ifadeler dava dosyalarına girdi. Yani olayın özü zaten ürkütücüydü. Komplo teorilerine gerek bile yoktu. Bunca kaçırılma vakası, depremde kaybolan çocuklar, mezarı olmayan onlarca insan sizce nereye gitti? Sevgili aileler, tehlike her zaman karanlık sokaklarda olmaz. Bazen lüks ortamlarda gizlenir. Çocuklarımıza şunları öğretmeliyiz: Hayır demeyi, rahatsız oldukları yerden uzaklaşmayı, size her şeyi anlatabileceklerini bilmeyi unutmayın. Her zengin insan güvenilir değildir. Her prestijli ortam güvenilir değildir. İnancımıza göre zulüm kalıcı değildir. Adalet bazen dünyada, bazen ahirette tecelli eder. Bir çocuğu korumak tıpkı bir hayatı kurtarmaktır. Gerçek kötülük maske takmayı iyi bilir.